Gerçekten babamın hakkını hiç ödeyemem. Babam vallahi yani Allah uzun ömürler versin. Ömürler ne ya? Allah uzun ömürler versin gerçekten sizlerin de annelerinize babanıza. Bugün de ne deniyor yani anneler günü zaten. Yani ailenizin kıymetini bilin. Bilmiyorum siz ailenizle aranız nasıl, kavgalı mısınız, tartışmalı mısınız ama ya tabii ki iyi anne babalar var, kötü anne babalar da var. Çocuk yapıp dünyaya getirip hiç sikine takmayan insanlar da var. Biliyorum böyle insanlar da var yani. Bu kadar geri kafalı insanlar da var. Ama yani gerçekten sizi besleyip büyütmüş, sizi sevgiyle büyütmüş, beslemiş, sizi önemsemiş ve gerçekten ne deniyor, size hayatında güzel bir yer vermiş insanlarsa yani takılmamak lazım aslında böyle küçük şeylere. Bugün anneler günü, ya annesi babası olana her gün anneler babalar günü arkadaşlar. Ya bu klasik bir sözdür belki, hani ee, sen de işte duyduğun şeyi söylüyorsun diyeceksinizdir ama ya alakası yok ki oğlum bunun. Yani ben de hep anlamıyorum. Bu özel gün kapitalist sistemin bir bokluğu mu nedir çözemedim ben bunu ama agalar. Yani anneler günü bugün diye illa amına koyayım bugün çikolata, çiçek, böcek almanız gerekmiyor. Yarın al, ertesi gün al. Ya anne senin her zaman var. Her gün anneler günü sana. Git annenin elini öp, sarıl, öpüş, koklaş. Yani niye bugün diye sadece bugün almak zorundasın ki? Bunu anlamıyorum ben. Sevgililer günü, anneler günü, babalar günü. Yani ne alaka ya? Abi sen de kaşınmışsın. Kaşındım oğlum, ben bir şey demiyorum. Ben haksızım zaten. Ben haksızım ama babamın o yaptığı benim şu an düşününce çok kalbime dokunuyor. Yani adam gibi adammış gerçekten.